Merhabalar, ben Muhammed Kayra Candır. Bu kanalda iki bin yirmi altı L G S ve diğer L G S'de girecek arkadaşlarımıza yararlı videolar çekiyorum. iki bin yirmi beş L G S Türkiye birincisiyim. Bu yüzden deneyimlerimi aktarma durumundayım. Şimdi burada, e, bu videomuzun konusu Eylül'ün şu an ortalarındayız. Eylül'ün ortaları, Ekim başı gibi bu L G S öğrencilerinin neler yapması gerektiği, hedefi olan kişilerin neler yapması gerektiği. Bu videoyu paylaşırsanız L G S'ye girecek birine, arkadaşlarınıza, sınıftakilere paylaşırsanız çok mutlu olurum. Öncelikle şu şekilde başlayalım. Ee, hedefi derece yapmak olan bir öğrenciden bahsedecek olursak, şu an deneme çözmeye başlamış olması lazım. Çünkü denemeler L G S'lerin provalarıdır. Tabii ki kaliteli yayınlardan denemeleri çözmeniz gerekiyor. L G S denemeleri çözerken sayfa sayısıyla, soru düzeniyle en fazla benzeyen yanları çözmeniz gerekmekte. Şimdi bu deneme sonuçlarınıza ilk aylarda çok takmayın. Çünkü çözeceğiniz denemelerde bilmediğiniz konular, bilmediğiniz sonuç, sorular olacak. Siz bunlardan dolayı çok düşük denemeler yapacaksınız. Yani ben size kendimden örnek verecek olursam, benim, e, Eylül gibi, Ağustos sonu Eylül başı gibi yaptığım ilk denemede üç yüz altmışlı bir puan aldığımı hatırlıyorum. Soruları bilmiyordum ama kendime pratik olsun diye çözüyordum bu şekilde. Çünkü yani sen süre tutarak bunu çözdüğünde L G S'de aynı şekilde olacaksın ve sen her bunu çözdüğünde L G S stresin buradan başlıyor. En aşağı, en aşağı, en aşağı iniyor. Tabii L G S zamanı biraz daha yukarı çıkacak. Ama bu stresi yenmek bu şekilde kolaylaşabilir. İkinci bir husus. Artık yani, e, telefonu bence bırakmış olmanız gerekiyor. Ben yürütebiliyorum, bağımlısı değilim diyorsanız yani kendiniz bilirsiniz, ben yine de tavsiye etmiyorum. Ben mesela telefonu bırakmıştım, kapalı kutuya kilitlemiştim. Belki sonlara doğru bir almış olabilirim. L G S'den sonra istediğiniz kadar oynarsınız. Şimdi burada bir yılınız var. Bu bir yılınızı güzel geçirin ki önünüzdeki beş yılınız, beş yılınız demeyelim biraz on birinci, on ikinci sınıflar yani L K S çalışmaları falan. En azından iki üç yılınız güzel geçsin. Biraz daha normal okul motivasyonunda geçsin yani, anlayabildiniz mi? Şimdi, e, sizin derslerde ne hangi konudan eksikseniz, hangi dersten eksikseniz ona yönelin. Artık planınızın oturması lazım yani bu işin ciddiyeti olduğunuzu anlamanız lazım. E, gelin dışarı çıkalım. Gelin birlikte oyun oynayalım. Arkadaşlarınız çağırdığınızda, e, kuzenleriniz falan çağırabilir yani çok normal bir şey bu. Gidebilirsiniz yani çıkabilirsiniz. Kendinize haftada bir tane off gün de verebilirsiniz. Yani o gün hiçbir şey yapmazsınız. Ailenizle vakit geçirirsiniz. Ama teknolojiye yaklaşmayın. Çünkü teknoloji beyin nöronlarınızı gerçekten öldürüyor. Senin sakladığın bir bilgiyi sen tekrar, e, bunu konu tekrarı yapmak zorunda kalıyorsun. E, böyle olunca mesela otuz soru kırk soru çözeceğin yerde o konunun tekrarını yapıyorsun. Zaman kaybı oluyor yani. otuz kırk soru az bir şey değil. Belki o otuz kırk sorunun bir tanesi, iki tanesi, on tanesi L G S'de çıkacak yani. Nereden bilebilirsin ki?
Artık liseleri araştırmaya başlayın. Hangi lise şöyleymiş, hangi lise böyleymiş. Bir hedef belirleyin kendinize ama bunu yani gidebileceğiniz en üst hedef olsun. Mesela ben sene başında İstanbul Erkek Lisesi'ni istiyordum. Niye İstanbul Erkek Lisesi'ni istiyordum? Çünkü hedefim beş yüz yapmaktı. Yani somut bir şey olsun diye. beş yüz yani e, o ekran bana çok somut gelmiyordu. Biraz daha böyle sanki bir hayalmiş gibi geliyordu beş yüz. Ben bunu somut bir şey çevireyim. Şu liseyi hedefliyorum dedim. E tabi L G S'yi kazandıktan sonra o liseye çok sevmedim yani. Ondan dolayı farklı yerlere yöneldim. Atatürk Fen Lisesi'nde okuyorum şu anda. Bu kanala bu şekilde videolar atmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Sizi gerektiği zaman yönlendireceğim. Şimdi Eylül-Ekim aylarındayız. Bir soru çözüm defteriniz olsun. Her gün çözdüğünüz soruları yazın. Hangi derste ne kadar soru çözmüşüm, kaç yanlışım çıkmış, kaç doğrum çıkmış yazın. Uyku düzeninizi oluşturun. Sabah erken kalkacaksınız, denemeye gireceksiniz. Denemeye gireceğiniz zaman uykunuzu tam bir şekilde almış olun. Gerçek sonucu göstermez yoksa. Çok panik yapmayın. Siz çalışın, çalışın ve çok fazla çalışmayın. Bakın. Çok fazla çalışmak hedeflerinize ulaştırmaz size. İnanacaksınız. Az ve öz demeyelim. Az, az çalışma herkese yetmeyebilir. Gerektiği kadar çalışmanız lazım. Gerektiği kadar. Çok fazla çalışan arkadaşım da vardı benim. iki yüz iki yüz elli kitap bitiren arkadaşımız da vardı. Tam puan yapmaya yakın bir çocuktu. Yapmadı yani. Tam puan yapmadı. Yine güzel bir liseye gitti ama sonuç olarak tam puan yapmadı yani. Hayallerine ulaşamadı. Mesela ben çok soru çözmezdim. Az ve öz çalışırdım. Ve şunu unutmayın. L G S sizin hayatınızın sonu değil. Ha, tam tersi başlangıç. Tabii iyi bir lise iyi bir üniversite demek mi? Evet ama kötü bir liseden iyi bir üniversiteye geçemez misin? Hayır. Çünkü evet çünkü e, sende bitiyor yani her şey. Ondan dolayı bunu önemseyin yani. Bu videolar bu şekilde gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Her zaman sizi yönlendireceğim. İyi günler dilerim.